Arkadaşlar herkese merhaba. Futbolun yapımının üçüncü bölümüne hoş geldiniz. İkinci bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümde e, topa vurmayı yarıda bırakmıştık. Şimdi bu bölümümüzde arkadaşlar devam ettireceğiz. Yani bu bölümde tamamen topa artık vurabileceğiz. Yani top e, belli bir hızla, yani sizin belirlediğiniz belli bir hızla ileri gidecek. E, ama ondan önce şunları demek istiyorum. Biz en başta bu topu değiştirelim. Çünkü top bildiğiniz e, yuvarlak bir cisim şu anlık. Biz bunu değiştirelim arkadaşlar. Da, e, daha sonra devam edelim. Şimdi e, burada tekstürler diye bir bölüm var. Ben buraya create diyorum. Folder, yani yeni bir tane dosya açıyorum. İsmini arkadaşlar e, modeller koyuyorum. Yani bir tane top modeli oyuna koyacağız. Şimdi alttan ben şuradan e, Unity kitap pardon e, dosyalar e, bakın modeller. Burada benim top modelim var. Ben bunu alıyorum. E, Unity'ye gelip atıyorum. Şimdi arkadaşlar attığımız bu modelin bir tane tekstüresi var. Onu da sizin tabi varsa bunları size vereceğim arkadaşlar bu arada. Tekstürler kısmına gelip bu top tekstüreyi alıyorum ve Unity'ye atıyorum. Tekstürler kısmına. Şimdi arkadaşlar bizim bu e, topa tıklayıp topta ne olduğuna bakalım. Rigid body var, ağırlığı var ve collider'ı var ve e, aynı zamanda tagı var, tag'i var. Biz bunu silelim arkadaşlar. Modeller kısmına gelip top modeli buraya atalım. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar top modeli acayip küçük, yani çok aşırı küçük. Biz bunu buradan değil de arkadaşlar yani gelip buradan on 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 değil de e, şunu küçük aynı yapalım. Gelip ben top modeli tıklayıp buradaki skalayı tamamen arttıracağım. Yani bunu on yapacağım. Buradaki eğer buradaki şeyi arttırırsanız direktmen mesela şimdi diyorum ki şu an bu bir olsun arkadaşlar. Apply diyeyim bir. Ben e, top modeli sileyim şu anlık. Top modeli ben buraya atarsam şu an bir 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 ama e, boyutu bu kadar arkadaşlar gördüğünüz gibi ama bir bir bir. Şimdi arkadaşlar ben top modele girip e, buradan e, scale'sini eğer on yaparsam on yaparsam pardon apply diyorum, kaydet diyorum. Atıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi daha da büyük oldu ama halen daha e, scale'si bir, yani içten arttırıyoruz model, e, e, büyüklüğünü. Şimdi arkadaşlar bu top modeli attık. Bunun ismini değiştirelim. Bunun ismi pardon. Bunun ismi arkadaşlar top olsun. Ee, buna ağırlığı verelim yine. Hatırlarsanız ağırlık vermiştik. Animatörünü silelim, yani buna bir animasyon eklemeyeceğiz. Bunu arkadaşlar bir collider, çünkü ağırlığı eğer eğer collider olmazsa ağırlığı olduğu için direktmen buradan aşağı düşecektir arkadaşlar böyle. Biz buna collider'ını verelim. Ama e, yuvarlak olduğu için Shift collider. Bakalım arkadaşlar collider'ın yeşil alanına tam uyuyor mu? Edit diyelim.
Evet, tam uyuyordu arkadaşlar. Şöyle bakarsak tam oraya e, sığıyor. E, tagını da arkadaşlar top diye değiştirelim. Şimdi biz bunu ayarladık ama halen de beyaz. Çünkü halen de e, tekstüresini vermedik. Buraya sosyal tekstüre gelmiş. Bunu silsek de olur arkadaşlar. Şu an e, bir tane tekstüresi vardı beyaz. Onu sildiğimiz için pembe oldu. Tekstürleri tıklayıp top tekstüre buna sürüklüyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi top tekstüre, top tekstürümüz geldi ve acayip, yani çok güzel gözüküyor şu anlık. Ee, burası, buraya materials kısmına top tekstüre geldi. Şimdi arkadaşlar oyuna girelim. Bir şimdi bakalım nasıl oldu. Küçük mü büyük mü? Şimdi arkadaşlar tam oldu herhalde. Ee, tam oldu. Bakalım karakter kısmında e, top aktif oluyor muydu arkadaşlar? Oluyordu. Çıkıyorum. Geliyorum, top aktif. Çıkıyorum. Top aktif. Aktif değil. Şimdi hemen kodlamaya geçelim çünkü yine uzayacak video. Ee, karaktere giriyoruz. Şimdi arkadaşlar karaktere girelim. Ses kaydı şu an yapıyor muyum? Yapıyorum. Çok iyi. Video çekiyor muyum? Çekiyorum. Tamam. Ee, koda girsin. Buraları şimdi belki keserim, belki kesmem. Ee, bekliyoruz arkadaşlar. Evet, girdim. Şimdi en son ya çok basit bir şekilde bu topu true false yapıyorduk. Top trigger'dan hatırlar, hatırlarsınız arkadaşlar. Eğer topa değiyorsak true, değmiyorsak false olsun. Şimdi update'in içine giriyorum. Update ne işe yaradı arkadaşlar? Her daim oyunu kontrol ediyor. Yani oyun devam ettikçe hep oyunu devam ed-, e, oyunu hep kontrol ediyor bu update'in içindeki fonksiyonlar. Öyle diyeyim. If diyorum. If ne demek arkadaşlar? Eğer demek. Eğer ki top true'ysa, yani top yukarıdaki top true'ysa. Eğer topun yanına hiçbir şey yazmazsanız ama bool değişken olacak. Yani şart bu. Bool değişken, yani true false değişken olacak. Eğer if'in içine direktmen o ismi yazarsanız bu true'ysa alır onu. Eğer if true'ysa if bir if daha açıyoruz. Yani bir tuşa daha tıklayacağız arkadaşlar. If input nokta get mouse button down. Yani arkadaşlar bu ne oluyor? Eğer ki mouse'un şu an yazacağımız e, tuşunun elimizi çektiğimiz zaman değil, tıkladığımız zaman işe yarayacak kod. E, ben buraya sıfır yazıyorum. Yani sol tık. Mouse'umuzun sol tıkı, sol tıkı e, sıfır oluyor arkadaşlar. Eğer diyorum ki mouse'umuzun sol tıkına tıklarsak, parantez üstü parantez açıp kapatıyorum. Şimdi bu topa biz bir şey yapacağız. E, ağırlıkla bir hmm, kuvvet vereceğiz arkadaşlar ileri doğru. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Diyoruz ki top nokta e, get component, yani topun içindeki arkadaşlar niye çıkmıyor? Evet, çok iyi. Çünkü arkadaşlar bu top bool. Ben buraya bir obje oluşturuyorum. O topu oluşturuyorum. Yani şuradaki Pardon arkadaşlar, game object top obj yazalım. Top objesi. Şimdi bu oluşturduğumuz şey neydi arkadaşlar? Şu, şu. Yani şu topu artık oluşturduk. Ee, bu top objesine ağırlık şimdi şey yapacağız. Kuvvet vereceğiz. Top objesi nokta bunun içindeki, yani şunun içindeki top objesinin içindeki şu rigid body'ye ağırlık vereceğiz. Ağırlık derken kuvvet vereceğiz. E, get component e, top objesinin component olan rigid body'ye nokta velocity, yani e, bunun içindeki velocity. Şimdi arkadaşlar transform nokta transform direction, yani olduğumuz topun olduğu pozisyondan ona e, herhangi bir yere doğru kuvvet vereceğiz. Onun için e, bu işe yarıyor arkadaşlar. Bu yani olduğumuz pozisyondan kuvvet verme işi yarıyor diyeyim size. Yeni bir vektör oluşturuyoruz. Hangi tarafa doğru e, kuvvet vereceğiz? New vektör, yeni bir vektör oluşturuyoruz. Vektör üç cinsinden. Yani üç üçlü, yani ileri, sağa, sola, arkaya, geriye. Şimdi buraya ben sıfır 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 yazarsam e, şey olacaktır. Hiçbir şey oynam oynamayacaktır. Bakalım olacak mı? Şimdi burada bir sıkıntı çıktı. Sıkıntı neymiş? on altıncı satırda bir sıkıntı çıktı. Şu velocity'de bir sıkıntı var. Ben halinde onu çözemedim. Evet, şurada. Şu eğer component'ı tanımladıysanız yanına süslü iki tane normal parantez açmayı kapat, açıp kapatmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, şimdi bakalım sıkıntı var mı? Sıkıntı yok. Evet. Şimdi hiçbir kodda bir hata yok. Geliyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi hata bir hata daha verecektir. Çünkü arkadaşlar e, karakterimizin top true olacak ama top objesi olmadığı için e, hata verecektir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar top objesi hata verdi. Şimdi biz buraya bu antrenman sahası olduğu için, yani burası antrenman sahası olduğu için ben direktmen topu buraya sürüklüyorum. Eğer ki maç e, tarzı bir şey yaparsak orada bir tanımlama yaparız arkadaşlar. Ama şimdi tanımlamaya gerek yok. Şimdi geliyorum, tıklıyorum, hiçbir şey olmuyor. En azından hata vermiyor. Çünkü ha, her şeyi tanımladık. Yani sıkıntı yok. Sadece niye ileri doğru gitmiyor? Çünkü biz bunu halinde bir e, hız vermedik. Şimdi geliyorum, hızları ayarlayacağım. Public float verinde. Çünkü yirmi beş buçuk, otuz buçuk, buçuklu olacak. Int, int'ten olmasını istemiyorum. E, float neydi arkadaşlar? Sayı değerleri, noktalı sayı değerleri. Şimdi ben buraya şey diyeceğim. E, hep aynı hızda vurmasın yani. Hep vurduğumuz aynı hızda vurmasın. Yani karışık vursun, öyle diyeceğim. Onun için ben iki tane fonksiyon tanımlayacağım. Shoot bir, e, shoot bir, shoot iki.
İki değişken tamamladık. Şut bir, şut iki. Yani şut bir ile şut, şut iki arasında bir e, değerli ileri vuracak. Şimdi bu x e, sağa soldur arkadaşlar. Y yukarı aşağı. Şurada arkadaşlar ileri geri diyeyim size. Öyle diyeyim yani arkadaşlar. Şimdi diyeyim ki ben random nokta range. Yani bu arkadaşlar ne işe yarıyor? Şuraya ben geleyim boşluğa. Bu random yazıyorsunuz. Sonra range yazıyorsunuz arkadaşlar. İki tane parantez kapatıyorsunuz. E bunun, bunun içine girdiğiniz iki değeri bu kod e, karış bunun içindeki girdiğiniz iki değeri arasında size bir değer bulur. Mesela şut bir ile ben şut ikiye giriyorum. Bu random nokta range bunun iki, iki e, değer arasında bir size değer bulacak. Yani şut bire mesela gireceğiz on beş. E, bunu on gireceğiz. Adam size on beş ile on arası bir değer bulacak. Biz şimdi bunu burada yapacağız. Random nokta range. Şimdi şut bir ile şut bir ile şut iki arasında bir değer bulsun bize. Bakalım şimdi olacak mı? E, karakteri tıklıyorum. Şu rigid body kapatalım. Şöyle. Evet, şut bir ve şut iki geldi. Şimdi ben buraya yirmi beş ile otuz arası bir değer gireceğim. Yani yirmi beş ve otuz arasında bir değer bulup şuta o kuvveti uygulayacak. Bakalım uygulayacak mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık e, topu ileri vurabiliyoruz. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Bayağı iyi. <laughs> Evet arkadaşlar, e, şimdi biraz e, şeyleri var. Hataları halinde devam ediyor. Çünkü eğer siz gerçek hayatta, hani gerçek hayatta bir topa vurursanız top geri seker. Mesela şöyle diyeyim size. Buna vuruyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar duvara yapışıyor. Bunu engellemek için e, ben şu anlık e, nereye açayım bunu? Tekstürlerin içine sağ tıklayıp arkadaşlar Create'den bir tane e, physics, yani bu topun fiziği, fiziğiyle alakalı bir değişimler yapacağız. Çünkü bir topa, hani bir top dediğiniz arkadaşlar seker. Biz bunu ayarlayacağız. E, top diyelim arkadaşlar. Top diye bir fizik objesi açtık. Bunu topa tıklayıp arkadaşlar e, Sphere Collider gördüğünüz gibi e, herhangi bir collider'ın içine bunu atıyoruz. E, bunun mono olsun arkadaşlar mesela şu anlık e, boş olsun. Biz bunu sürükleyip burada, burada atarsanız yine gidip burayı bulur ve ona e, uygular. Bu arada Unity'nin verdiği kendi şeyler de var herhalde. Şöyle bakınca. Bakın e, bu da zıplama şeyidir. Bu ilk başta bunu deneyelim, sonra bizim yaptığımız şeyi deneriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar top sekiyor ama acayip sekiyor. Şuna tık vursak bir tane. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı sekiyor. Bunu e, baksanıza bayağı sekiyor. O gitti. Evet, çok iyi. Şimdi arkadaşlar biz bunu, bu oyuncu çok e, sekiyor. Biz kendi ayarlarımızı yapalım. Topa tıklayalım. Sonra arkadaşlar e, topa tıklayıp e, buradan zıplama şeyini, mesela sekme şeyini bir yapalım. Mesela bakalım şimdi nasıl olacak.
E, başladı. Vuruyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar top geri geliyor. Yani artık belli bir topa vurma şeyimiz var. Topun fiziklerini ayarladık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama bazı halen daha bazı hatalar var. O kadar da olacak. Yani şey, hata dediğim şey, bazen topa vuramıyoruz. O da çünkü tam önümüzde olmadığı için. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Biz sol tıka, yani şu an sol tıka e, şey yaptık. E, ilerleme, yani sürme, topu sürme efektini yapacaktık. Sağ tıka ise şut efektini yapacaktık. Şut vurma şeyini yapacaktık. Onun için bunu ben bir diye değiştiriyorum. Yani bu sağ tıkın şeyi. Eğer sol tık için yapmak istiyorsanız arkadaşlar bunu daha düşürme, düşürmemiz lazım. Çünkü biz topu sürmek istiyoruz. Bunu sıfır yapalım. Eğer ki sıfıra tıklarsanız arkadaşlar e, şut bir ile şut iki arasında bir değer almasın. Direktmen şöyle küçük bir değer e, sekiz ya da e, yedi. yedi değerini alsın. Yani eğer sol tıka tıklarsanız e, topu ileri doğru yedi. Eğer sağ tıka tıklarsanız yirmi beş ve otuz arası bir değer uygulayacaktır. Bakalım olacak mı şimdi arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi şu an topu sürüyorum. E, bu da şut. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sıkıntısı var aranda. Hmm. Nasıl desem arkadaşlar, şey bazen topa vurmuyor falan. E, sürme falan oldu. Hani mesela vuruyorsunuz top gidiyor güzel. E, bazı sıkıntılar var. E, top şey yapmıyor. Yukarı kalkmıyor. Hep e, bir daha göstereyim. Hep ye, zeminden gidiyor yani top, şöyle göstereyim arkadaşlar. Top yere, havaya kalkmıyor. Şimdi bunu da biraz ayarlayabiliriz. E, bunu da arkadaşlar gelip buraya iki tane daha float oluşturalım. E, birinde hava, hava bir olsun ve hava iki olsun. Şimdi arkadaşlar bizim burada random nokta range'de yapmıştık bu ileri doğru. Bir de şurası demiştim ki yukarı aşağı, yani y ekseni. Aynı şeyleri şunu kopyalayalım hatta. Şöyle kontrol C yapalım. Şuraya yapıştıralım. Şimdi burası şut bir ve şut iki değil de arkadaşlar hava bir nokta hava bir ile hava iki arasında bir değer alsın. Sonra onu yukarı doğru kaldırsın arkadaşlar. Ee, bu kodda onu yazdık. Şimdi karaktere tıklıyorum. Gördüğünüz gibi havalar geldi. Ben bunu beş ile sekiz arası yaptım. Şimdi oyunu başlayalım bakalım ee, en son olarak ne yapmışız. Şöyle geliyorum. Tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık top havaya da kalkıyor. Ama e, şunları da daha ileriki seviyelerde eğer ki gelmesini istiyorsanız bu derslerin şey de yapabiliriz. E, topa basılı tuttuğunuz kadar vuracak. Hani onlar da belki bir dahaki dersi yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. E, bir dahaki derse ama ama ne oluyor bilmiyorum. Şöyle. E, en azından bir, bir kale yapacağız. Bir burayı biraz daha süsleyeceğiz, püsleyeceğiz. Topa vurma efektlerini falan değiştireceğiz. Yani belki topa vurduğunuz zaman arkasından böyle şey çıkabilir. Hatta şut efektlerini falan, e, sesleri falan yaparız. E, topa vurduğunuz zaman ses çıkacak. E, mesela taşa değdiği zaman mesela top gelip bu duvara vurdu, değdiği zaman e, duvar sesi çıkacak. Direğe vurunca e, direk sesi çıkacak. Bunları yapacağız arkadaşlar. Yani bayağı bölüm gidecek bu top serisi.
Şimdi arkadaşlar bir dahaki video istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve yorum eğer yapamadığınız yer varsa yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, iyi oyun yapmalar diliyorum arkadaşlar.